Peki kardeşim, nasıl oluyor da Erdoğan ve ailesi yurt dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vergi vermemek için hesap açıyorlar. Sahte şirket kuruyorlar. Milyon dolarları orada kazanıyorlar ve devlete de beş kuruş vergi ödemiyorlar. Beş kuruş, beş. Beş kuruş vergi ödemiyor. Enflasyon, efendim enflasyon yüzde on sekiz, on dokuz, yirmi. Yok efendim geçin. Enflasyonu küçük bir rakam olarak yayınlıyorlar. Kimin parasını çalıyorlar? İşçinin, memurun, emeklinin hak ettiği parayı çalıyorlar. Kime veriyorlar bu parayı? Beşli çete başta olmak üzere kendi takımlarına veriyorlar. TÜİK'in görevi ne Allah aşkına? Doğru hesap etmek değil midir? Bu adamlar pazara gitmiyorlar mı? Alışveriş yapmıyorlar mı? Rakamları görmüyorlar mı? Yazar kasa fişlerini aylar itibariyle takip etmiyorlar mı? Ediyorlar, hepsini biliyorlar aslında. Ama saraydan talimat gelmiş. Enflasyonu düşük gösterin ki bunlara az para verelim. Birilerine tonlarca para, her ay on bin dolar rüşvet, vatandaşa gelince de enflasyon çok düşük, bak sana bir de zam yaptım diyor. Bir de sırtını sıvazlıyor. İşçinin, memurun ve emeklinin de artık oturup düşünmesi lazım. Bu soygun düzenine onların da artık yeter demesi lazım. Tabii böyle olunca değerli arkadaşlar, devlette çürüme başlıyor dedik ya. Devletin kurumları var. Merkez Bankası gibi, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu gibi, Sermaye Piyasası Kurulu gibi. Sözde bunlar bağımsız kurumlar. Hepsi bağımlı. Bunların belli aralıklarla gelip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bilgi vermeleri lazım. Ki milletvekilleri soru sorsunlar. Bu rezalet nedir diye. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti diye soru soracaklar. Merkez Bankası'nın başkanına soracaklar. Ama bunlar meclise gelmiyorlar. Kanunu takmam diyor ben. Ne kanunu diyor ya. Meclismiş. altı yüz kişi. altı yüz tane boş adam oturuyor orada diyor. Bir de gidip zaman mı kaybedeceğim diyor. Parlamentonun bu kadar aşağılandığı bir dönemi hiç yaşamamıştık. Hiç yaşamamıştık. İktidar sahiplerine bakın. Şu Gazi Meclis'e bakın Allah aşkına ya. Yolsuzluklara ve hırsızlıklara destek veren bir organa dönüştürdüler burayı. O çok sevdikleri birilerine çıkar sağlama yasalarını AK Parti'nin ve M H P'nin milletvekilleriyle beraber çıkarıyorlar.
Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ne yapıyor? Diyorum o kurumlara. Neden gelip zamanda bilgi vermiyorsunuz kardeşim? Yasalar bunu öngörüyor diyor mu? Diyemez efendim, diyemez. Erdoğan'dan izin almadan diyemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını koruyacak olan da biziz. Bu meclisin itibarını koruyup bu meclisin tarihine, şanına, şerefine uygun hale getirecek olan da biziz. Adaleti getirecek olan da biziz. Meclisi meclisse biz yapacağız. Milletin meclisi gerçek anlamda milletin meclisi olacak. Sarayın meclisini asla kabul etmiyoruz. Öyle bir rezalet ki milletvekili soru önergesi veriyor. Beyefendi cevaplamam diyor senin soru önergeni. Kimsin sen? E ben sarayın muhtemet adamıyım diyor. Saray bana izin verirse cevap veririm, olmazsa vermem diyor. Ama anayasa diyor ki on beş gün içinde cevap verilecek. Geçiniz diyor anayasayı. Ne anayasası diyor ya? Nereden çıktı anayasa? Uymuyorum diyor. Ne yapacaksın diyor. Uymuyorum. Rüşvet verdim. Verdim diyor. Ne yapacaksın diyor. Rüşvet aldım. Evet aldım diyor. Ne yapacaksın diyor. Savcı mı harekete geçiyor? Hangi savcı? Efendim yolsuzluk var. Milletin vicdanı. Hangi vicdan diyor. Hangi vicdan diyor. Böyle bir rezaleti Türkiye Cumhuriyeti ilk kez yaşıyor. İlk kez yaşıyor. Değerli arkadaşlarım, eğer yargı dik durabilse, yani hakimler hukukun üstünlüğüne ve vicdani kanaatlerine göre karar verebilseler bu rezaletler olmaz. Ama öyle bir tablo oluşturdular ki hakimi de kendileri tayin ediyor. Hakim karar verirken saraya bakıyor. Nasıl karar vereyim diye. Gelen talimata göre karar veriyor. Gelen talimata göre karar verince hukuk da kayıt dışına çıkmış oluyor. Hukukun üstünlüğü kalmıyor artık. Ve Türkiye farklı bir sürecin içine süratle giriyor. Değerli arkadaşlarım, Erdoğan şahsım hükümeti Türkiye'yi felakete sürükleyen bir sürecin içindedir. Bir daha söyleyeyim. Erdoğan'ın şahsım hükümeti Türkiye'yi felakete sürükleyecektir. İşsizlik, yoksulluk, perişanlık, rüşvet, yolsuzluk, uyuşturucu her şey var. Ve hepsi saray ve şürekası tarafından koruma altına alınmış durumda. Hepsinden besleniyorlar. Bu kadar ağır konuşuyorum. Ya acaba mahkemeye verirler mi diye. Tık yok ya, mahkemeye de vermiyorlar. Bari bir namuslu hakim buluruz da bunları ispat ederiz. Yok. Tık yok.
Hukuk neden hukuk dışına çıkarıldı? Devlet neden hukukun dışına çıkarıldı? Unutuyoruz değerli arkadaşlarım. Erdoğan'ın söylediği şu sözü asla hiç kimse unutmasın. Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara uymuyorum, saygıda duymuyorum diyor. Daha ne desin? Ne anayasaya, ne Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karara uymuyorum ve saygıda duymuyorum diyor. Devleti otomatikman hukukun dışına itiyorsunuz. Devleti kendi arka bahçeniz haline getiriyorsunuz. Ve ben bu devleti istediğim gibi yönetirim. Hukuk benim diyor. Devlet benim diyor. Ne Anayasa Mahkemesi diyor. Hangi Anayasa Mahkemesi diyor. Ve öyle bir noktadayız ki malum İstanbul Sözleşmesi kadına şiddeti engelleyecek olan, önleyecek olan bir uluslararası sözleşme. Bir de memnun olmamız lazım. Sözleşme uluslararası bütün dünyada İstanbul Sözleşmesi olarak adlandırılıyor.